Aman tanrım, ekip sağlam. Çocuklar geçiyor. Kaydımızı yapıyor değil mi? Demin niye kayıt durdu? Biraz gazı getirelim. Yani arkadaşlar Apache değilim ama bu motorda mecbur biraz Apache olmak zorundayım. Yoksa kullanılmayacak lan motor. Biraz agresif kullanmam gerekecek motoru. Kalkışta gaz veririz yani. Bizim altı yüz ellilerin sesi efsane ya. O motorun sesi hiçbir şey de yok. Honda'ların sesi güzel oluyor genelde. Kawasaki'nin de mesela manyak. Bizim B M W'nin sesi genelde yaratık gibi oluyor. Motor fren yapıyor. Yavaşladım, anlıyorum motor nedir. Daha tam çözemedim, çok fazla elektrik şeyi olduğu için. Nereye gidiyoruz daha?
Ne bileyim ben döndü bu taraf.
Önce plaja gidelim dedim ya.
En son anladım ben. O zaman şuradan dönüyor.
Ya da öyle de olur. Önce oraya gidelim tamam. Sonra plaja gidelim.
Nereye gidiyor?
Bu dağ yolundaki yola gidelim diyor. Orada yeni yol var ya. Gidelim bakalım. Bot giydim. Ee, vitesi tamam tamam. Artık yavaştan quick shifter kullansam iyi olacak.
Ne la?
He? Bağırtma lan!
Yolculukta kapalı.
Canımız çekmesin. Şarjımız var ya, demin niye kapandı?
Abi sağ yolda mı?
Bot giydim yine de alışayım ya. Sıfırda da yine patinaj attı bu makine. Demek sıfır yarı patinaj attı, yarıda durduruyor arkadaşlar. Bakalım sesi biraz daha... Şimdi dün kamera setup'ını da ilk kullandığım için mikrofonu şeyin rüzgar engelleme özelliğini kapatmışım. Şey açmayı unutmuşum. Şimdi o da açık. Ya bak düşüyor gaz şeyken. Debriyajla quick shifter biraz çakışıyor da vites düzgün devam ediyor. Şimdi artık quick shifter'a başlıyorum. Quick shifter. Gazı saldım, quick shifter düşürüyorum. beş, dört, güzel. Quick shifter artık şimdi iki yüz kilometreye geçtim. Quick shifter'ı kullanıyorum artık. Aman tanrım. Dur gazı sabit. Çok iyi ya. R yedi Z X dört R R altı yüz elli R arkadaşlar. Bu arada altı yüz elli R artık kardeşimin o satın aldı. Tam onda şimdi egzoz var. Vallahi dağıtıyor ortalığı. Z X dört R R'da arkadaşlar da S C vardı o. Ee, çıkarttık. Ama direkt S C alınca direkt ceza yazıyorlar. Bizim altı yüz elli R'da Akrapovic'in susturucusu olduğu için polisleri rahatsız etmiyor. Kimseyi rahatsız etmiyor. Çok. O yüzden kullanabiliyor. Motor tahminimden büyük kalmış. Aman tanrım! Yardırıyor vallahi Ahmet.
X dört R. Ekip lanet, acar ekip. Bakın arkadaşlar, motorun ne kadar korkunç bir gücü olduğunu şimdi göstereceğim size. Yani motorun gücü çok korkunç. Şu an ekran değil, karşıya bakarak ekrana bakıyorum. Şöyle ha. Sport monitör. Bak şimdi sport monitör e, ekrana geçtik ya. Bir dakika şuraları geçelim. Buranın yol çok iyi değildir ama lastiklerde bunu biraz şey yapalım, yavaş gidelim. Dur bakayım bir deneyeyim. Kayacak gibi olursa şey yaparız, gazı keseriz. Evet, hafif bir tutmuyor gibi oluyor. Bakın arkadaşlar, motorun korkunç gücünü görün. Şu an biz kaç devirdeyiz? Görüyorsunuz değil mi? Şu an dörtte, hatta beşte bir gücünde kullanıyoruz. üç bin, dört bin. Hani beş bin beş yüz, altı bin devirlerde kullanıyoruz ama yani bunu ileriki seviye devirlerde vallahi düşünemiyorum. Şimdi altı yüz kilometre sonra artık e, yapıştırabileceğiz. Şimdi rodajlı olduğu için beş bin beş yüz altı bin devir çok geçmeyin dedi. Dediler. Ya motor çok fazla yatıyor. Çok ilginç. Daha ne kadar yatıracağız bilmiyorum. Yani uzun yolda iki yüzlerde falan giderken sanırsam bir otuz ile kırk derece arası ancak yatırır, yatırabilirim diye düşünüyorum. Yani onun üstü zor. Maksimum şimdiye kadar yirmi yedi derece gördüm. Hızımız çok fazla değildi. Abi bak debriyaj basıyorum. Vites şöyle şey yapıyor, geç algılıyor. Resmen quick shifter kullandı. Yavaş mı git diyor. Yavaş git dedi adam nedense. Bakalım. Bunlar da ilk defa geliyorum. Motorla yani.
Bizim Muhammed eski motorcudur. O yardırıyor. Şöyle bir zorlayalım. yirmi iki mi gördüm? yirmi iki bak. Quick shifter seveceğim gibi lan. Hani ben biraz quick shifter karşıydım ama bu yeni motorlarda quick shifter daha güzel yapmışlar gibi. Güzel. Ya arabalar olmasa Muhammed'e yetişemeyeceğiz herhalde. Muhammed arkadaşı R yedi kullanıyor. Şimdi kardeşimle ben yeni motorlarımıza alışıyoruz. Tabii tam performans kullanamayız. Hele ben motor tam performans kullanıyorum. Bu binlik motor ya. Gerçekten çok farklı arkadaşlar yani. altı yüz elli R kullandığım halde yani bunun tepkimeleri çok farklı. Çok farklı. Bundaki güç dehşet bir şey ya. Tabii bu boşa geçmesi iyiydi. Vallahi. Boşa geçti, hızlandı. Vallahi bak. O kadar motor kullanıyorum. S bir R'ın üstünde bildiğin çaylak gibi oldum ya. Motorla yavaş giderken resmen acemiyim. Acemileştiriyor adamı. Bu bin C C makineler ayrı bir şeymiş arkadaşlar gerçekten. O yüzden yani herkes diyoruz hemen C C'yi yükseltmeyin. Yani cidden altı yüz elliler falan şeymiş yani. iki yüz elli C C motor gibiymiş kullanımı. Harbi diyorum. Bak gaza dokunamıyorum ya. Bir an tetikleniyor şey. Bugün de şansımız kalabalık. Burada ben böyle kolay kolay araç görmezdim. Çekilin de yol verin ya. Bak biri elli beşle gidiyor, biri elli altı ile sollayacağım diye uğraşıyor. İşte üç şerit lazım.
Bu da selektör yaptı iki dakika saat adama, bu da yavaş yavaş geçiyor. Aman tanrım. Lan Z X dört dört egzozu gerek yok sanki ya. Güzel ses çıkmış. Aman tanrım. Şu eski altı yüz elli ses çok manyak ya. Vallahi lan. Formula bir gibi çıkıyor. Bakalım gelen yok değil mi? Soldan gidelim. Sağ tarafta biraz sıkıntı yok. Basamıyoruz ki arkadaş. Bassam. Neyse şurada iki yüz dört yüz kilometre daha böyledeyiz. altı yüz kilometre sonra yardırız. Tabi onu da sekiz bin beş yüz devirler falan gideceğiz de. Yine bir iki yüzü falan yapıyor. Ama debriyaja da vites yükseltmek daha çok hoşuma gidiyor benim ya. Neyse kafamıza göre kullanırız. Rol yaptığımız zaman tekli veya şey, rol yaptığımız zaman bu shifter'ı kullanırız ya. Normal menüye geçeyim. yüz doksan beşte yüz altmış altı kilometreye düşmüş. Benzin. Döneceğiz mi oradan?
Hızım yeter, yatamıyorsun. Biraz gaz basıverdim. Neyse arada olur o kadar. Mesela R yedi çok felaket torklu. Kalkışta manyak kalkıyor. Bak motor freni yapıyor şu anda.
Nereye gidiyoruz abi?
Şehir içinden gidip dolanalım mı?
Vallahi bilmiyorum. Ben buraya motorla gelmiyorum pek.
Niye?
Fark etmez, nasıl diyorsanız yok.
Ha ben fark etmez abi, ben yol yapmak için çıkıyorum.
Nereden gidelim?
Şehir içinden gidelim mi?
He?
Şehir içinden.
Dönelim bence.
Şehir içinden uzun yola çıkalım. Olur olur. Daha hiç gezmedik ki. Değil mi?
Fark etmez.
Ha, siz niyetlisiniz yani, yorulacaksınız, dönelim.
Yo, benim için nasıl diyorsanız gruba uyarım ben.
Tamam. Hadi şehir içinden ana yola çıkalım. Bu ne lan? Buraya yol mu yapmışlar? Şehirler. Gidelim bir Sparta'da S bin R görsün. Orada vardır zaten bizim kralları da. Bot alışana kadar. Ya şimdi yarış botu var ya, bunlar sert oluyor. Ayağımın ucuyla vitese basmış gibi oluyorum. Hissetmiyoruz ya. Boşa geçti buraya. Onu ayağım yanık ayağa yine bari. Bunlar bekleyecek mi? Eyvallah. Hop. Kaygan görünüyor. Yatırmaktan vazgeçtim. Slalom yapalım mı? Araç yok değil mi? Slalomu hantal geldi bana. C B R'ın daha seriydi sanki. Bu uzun virajlarda güzel. Dar virajlarda bilemedim. Yani bir anda sağlı sollu virajlara gireceğimiz zaman bak el fren devreye girdi. Biraz hantal kalacak gibi. Tamam, kaldırışı anladık ya.
Motor yanmaya başladı ya. Dostum sen de sürekli iki yüz üç yüz gidemeyiz ama. Hemen ısınma. Evet, yine ayağım kaydı. Vites kolunun biraz sertleşmesi lazım sanki. Yapabilirler mi öyle bir şey? Ya da bizde öyle bir ayar var mı acaba? Tecrübeli olan arkadaşlar söyler. Debriyaj çok yumuşak. Botla bastığım bile şey hissedemiyorum ya. Arkadaşlar bilen varsa lütfen yardımcı olsun. Oha. Ha, ek şey miymiş? Sadece ekipmiş ya, trafik değilmiş. Bak kalkış bile yani nasıl desem size, uslu çocuk olamıyorsunuz kalkışında. Apache olacaksınız. Vizör silsem iyiydi ya. Böcekler de biraz zor görünüyor. Hop!
Bir daha boşa geç. Benim öyle. Ya bazen arkadaşlar e, ha, bunu biraz basit devreye giriyor. Heyecanlı olduğum için lan heyecanlı olduğu için e, argo bir küfür falan edebiliyorum. Lütfen rahatsız olursanız kusura bakmayın. Hani istemsiz çıkıyor. Heyecanlanınca. Fan açıyor, yanıyor. Fan açtı. Fan çalışı çalışı gidiyoruz. Neyse, burada Allah'tan çok şehir içinde gezmeyeceğiz. O yüzden sıkıntı yok. O yüzden yani fazla dur kalk yapmayacağımız için girelim dedim zaten. Şimdi duruyoruz ya. Şunu biraz da bastırdım, el fren devreye. Yani kural hiç hoşuma gitmeye başladı lan. Yani benim kontrolümde olduğu zaman şimdi bazen bilmeden devreye giriyor. Biraz canımı sıkıyor. Ama şimdi bak alışınca el fren özelliği de hoşuma gitmedi değil. Sinyal otomatik sönüyor ama ışıkta beklerken tabii ki söndüğü için tekrar sinyal veriyoruz. Biraz gazı az verdim. Stop etti. Demek alışamamışım. Yani bak altı yüz elli R olan arkadaşlar falan, R yedi olan arkadaşlar hatta. Yani kalkışlarınızı unutun. Bu motor çok ayrı bir şey. Yani hepimiz denedik, hepimiz de istop ettirdik. Bunun e, gaz tepkimesi, debriyajı çok sert. Acayip sert. O yüzden bir alışma sürecimiz var tabi. Şimdi ben bir de Yani yaşımız bir e, yirmi yirmi beş değil yani kırka yaklaştık. O yüzden de bir apaçiliğimiz yok. O yüzden yavaş yavaş alışacağız artık. İstemeden de olsa apaçi olacağız. Biraz ama öyle ben çok apaçi olamam. Yani ileride stop yapıp ya stana kalkmak falan filan yaparsak bilemeyeceğim. Ama ben benim tek derdim top speed. Ben top speedçiyim abi. Viraj falan severim ama abartmam. Çok viraj değilim. Çünkü bir tane rahmetli arkadaşımı virajda kaybetmiştim ben. O yüzden virajı çok sıcak bakmıyorum. En güzeli top speed. Onda güzel oluyor. Evet, sorunsuz kalkabildim. <laughs> Abartıyorsun. Ya odaklanmam lazım abi. Biraz daha elim alışsa hiç uğraşmam artık kalkış falan ama. Mesela alışmıştım, bu sefer şey denk gelmedi.